Evet dostlar, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve başta Tuncer abim olmak üzere bana bu şansı verdiği için nezaketinden dolayı çok teşekkür ederim.
Var mı içen tavşan kanı?
Ben bu sahneye çıktım çünkü ben size bugün bir şiir okumayacağım.
Evet, veriyor muyum tavşan
Ya da bir tiyatro gösterisi değil şu an izlediğiniz. Şarkı da söylemeyeceğim. Benim buraya çıkma sebebim sizleri belki de hayatımın en güzel anına, saniyelerine, dakikalarına şahit kılmak. Hayat uzun, kimine göre kısa ama hepimizin hemfikir olduğu bir şey vardır ki bence zor ve meşakkatli olması. Yeşim, hayatım bir dakika gelebilir misin? Gelir misin bir saniye? Dediğim gibi hayat uzun, zor ve meşakkatli. Bana bu uzun yolda ya da kimilerine göre kısa yolda yoluma yoldaş, canıma candaş, sırrıma sırdaş, çocuklarımın annesi, evimin kadını, söz seni didolarla besleyeceğim. Yani sevgilim, benimle evlenir misin?
Kusura bakmayın, şu an şoktayım gerçekten. Ay evet.
Teşekkürler arkadaşlar.
Tebrikler.
Evet. Biz de şok olduk. Bütün bayanlara nasip olur inşallah böyle. Ya ya ya. Biz erkekler böyle uzayda bile evlilik teklif ederiz yani. Doğru mu?